Dişi aslan saldırıya geçmek için mandaların toprak sete çıkarken birkaç saniye savunmasız kaldıkları anı kollayacak. Seçilen kurban bir manda yavrusu. Ancak sürünün bekçisi onu koruyor ve iki mandayla önüne dikiliyor. Aslında küçük sürülerde son derece etkili olan bu teknik, bu olağanüstü sürüde hiçbir işe yaramaz. Bu dişi aslanlar korkuya tamamen yabancı. Fakat bu yeni durum karşısında çaresiz kalıyorlar. Etrafa dağılarak boynuzlanma tehlikesi yaşamadan bir yavruyu sıkıştırma fırsatı arıyorlar. Gerginlik yüzlerden okunuyor. Şu halde sürünün zayıf noktasını nasıl bulacaklar? Bu yavru aslan bile şansını deniyor. Yenilgide şan kazanmak yoktur. Bugün kazanan taraf mandalar oldu. Güçlerinden aldıkları özgüvenle mandalar tekrar nehre dönüyor. Burada bulunan bitki örtüsü çayırdan çok daha lezzetli. Koyu renk derilerine vuran güneş ışığı vücut ısılarını 5